Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ben Emirhan Bekir GİŞİ. Bundan sonra artık 6. sınıf tekrarımızı bitirdik ve artık 7. sınıfa hazırlık videolarımıza başlıyoruz. İlk dersimiz sosyal bilgiler ve aslında bunu aslında her insan kolaylıkla anlayabilir. O yüzden en önemli konumuz olan 7. sınıfta sosyal bilgilerde Osmanlı Devleti kuruluş dönemine kısaca bakacağız. Sizi çok bekletmeden videoma geçiyorum. Merhaba arkadaşlar ve videomuza başlıyoruz. 6'dan 7'ye hazırlık setini aldıysanız içerisinden 0'dan 7'ye sözel veya daha öncesinde de bulunanlar olabilir. 0'dan 7'ye sözel kitabından sayfa 102 ve sayfa 102'de bir devlet doğuyor. Bir yani Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemiyle ilgili kısa bir konu anlatımı ve yanında da 5 tane temelimizi geliştirmek adına sorular var. Bu yüzden ben bunu anlatırken yanınızda 6'dan 7'ye hazırlık seti bulunanların 0'dan 7'ye sözel kitabında bu sayfaları açmasını tavsiye ederim. İlk önce Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemini ve ardından da nasıl bir devlet haline geldiği, yani nasıl kısa sürede büyüdüğünü anlatacağım. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk önce burada Tonguç Akademi'nin Bilgeç bilgisi var. Yani bu bilgeç bilmemiz gereken şeyleri söylüyor. Baktığımız zaman ne diyor? Malazgirt Zaferi'nden sonra Saltuklu, Artuklu, Mengücekli ve Danişmentli beylikleri Anadolu'da ilk beylikler dönemini yaşatmıştır. Zaten biz bu ilk beylikler dönemini ve ikinci beylikler dönemini 6. sınıfta ikinci ünitemizde görmüştük. Son gördüğümüz savaş Kösedağ Savaşı'ydı 6. sınıfta. Bu Kösedağ Savaşı Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğolistan arasında gerçekleşmiştir. Bu savaştan sonra Anadolu'da siyasi birlik bozulmuş. Burada gördüğümüz beylikler, yani ikinci beylikler dönemi başlamıştır. Bu da Anadolu'da merkezi otoritenin sarsıldığı, yani merkezi otoritenin olmadığını gösterir. Ve bu arada Çin'in ve Moğolların baskısı altında yaşayan Orta Asya'da bulunan bizim Türklerimiz de var. Bunların başında da Süleyman Şah bulunuyordu. Bu Kayı boyu diyoruz biz buna. Çünkü Türkler boy halinde yaşıyorlardı. Süleyman Şah beraberinde getirdiği boyuyla birlikte Anadolu'ya göç etmek istedi. Çünkü orada ikinci Beylikler dönemi başlamış. Yani aslında Orta Asya'da Moğol egemenliği altında yaşamaktan iyidir diye düşünmüş ve Süleyman Şah Kayı boyu önderliğinde Anadolu'ya gelmiştir. Fakat Suriye ve Irak sınırlarında maalesef boğularak ölmüştür. Boğularak öldükten sonra Kayı boyundaki birçok kişi tekrar geri dönmesine rağmen belirli kişiler de oğlu Ertuğrul Gazi'nin önderliğinde Türkiye Selçuklu Devleti'ne gelmiş ve burada bulunan Osmanoğulları Devleti kurulmuştur. Osmanoğulları Beyliği kurulmuştur. Bu Osmanoğulları Beyliği aslında Anadolu'da 2. Beylikler dönemindeki beyliklerin en küçükleri arasında yer alır.
Baktığımız zaman Osmanoğulları Ertuğrul Gazi aslında Anadolu'daki beyliklerle savaşmak yerine Bizans'ın ucunda bulunduğu bir uç beyliği olduğu için Anadolu'daki beyliklerle değil Bizans üstüne fetihler yapmıştır. Yani Bizans'la savaşmıştır. Bu da Anadolu'daki beylikler arasında takdir edilmesini ve çok fazla Anadolu'daki beyliklerle siyasi ve diplomatik ilişkilerinin bozulmasını önlemiştir. Sırada Ertuğrul Gazi'den vefat ettikten sonra Osman Gazi 1299 yılında adına hutbe okutarak Osmanlı Devleti'ni kurmuştur. Osmanlı Devleti ilk başta Karesioğullarını, Saruhanoğulları ve Germiyanoğulları beyliklerini fethetmiştir. Böylece artık devlet büyümeye başlamıştır. Nasıl bu kadar küçük bir beylik büyüdü de bir devlet, bir imparatorluk haline geldi? Ben Osmanlı Devleti'nin bu kadar kısa sürede büyümesinin nasıl gerçekleştiğini hakkında birkaç madde verip birkaç da soru çözüp videomu bitireceğim. İlk önce başlayalım. Birinci bölüm. Osmanlı Devleti nasıl kısa sürede bir devlet, bir imparatorluk haline geldi? İlk önce coğrafik durumları var. Çünkü aslında Anadolu'daki beylikler gibi orta yerlerde değil de Bizans'ın sınırında bir uç beyliği olması, Anadolu beylikleriyle değil de Bizans'la savaş halinde olmasını öncülük etti. Bu sayede hem diğer beylikler tarafından takdir edildi hem de saygınlık kazandı. Ayrıca böylece diğer beylikler arasında da diplomatik yollarda çok fazla sorun yaşamadı. Devam edelim. Osmanlı Devleti'nin diğer büyümesini sağlayan şey ise diğer bir coğrafik konum yararı. Anadolu'dan gelen Türkmen göçmenlerin Osmanlı Devleti'ne sığınması. Neden Osmanlı Devleti'ne sığınması? Çünkü Osmanlı Devleti'nin ilk kurulduğu dönemlerde gönül alma politikamız bulunmaktaydı. Gönül alma politikamız bulunmaktaydı. Bu gönül alma politikası hem Türkmenlerin ilgisini çekmiş hem de Bizans sınırında güzel zaferler, yani iyi ve güzel bir zaferler elde etmesi bunu Türkmenlere karşı cazip hale getirmiştir. Bu sayede nüfus artmış, işçi oranı yükselmiş, ekonomisini de kısa zamanda büyütmüştür. Son maddemiz ise iskan politikası. İskan politikası. Bu iskan politikası aslında Osmanlı Devleti'nin fethettiği yerlerde kalıcı olması ve fethettiği yerlerin Müslümanlaşmasını sağlamak için Anadolu'dan gelen Türkmenleri fethettiği yerlere yerleştirildi. Bunun amacı yerleşik hayata geçilerek verginin arttırılması, fethedilen yerlerin Müslümanlaşmasını sağlaması ve fethin kalıcı olmasını sağlamaktı. Evet, dediğim gibi Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin avantajları bunlardı. Sırada sorularımıza geçiyoruz. Bununla ilgili Toplam 2 tane sorumuz var. Aslında toplam 0'dan 7'ye sözelde 5 sorumuz var. Fakat vaktimiz kısıtlı olduğu için biz 2 tane, aslında konuyu iyi anlamamızı test etmek için sadece 2 tane soru çözeceğiz. Birinci ve ikinci soruları verilen haritaya göre cevaplayınız diyor. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da kurulan ikinci beylikler dönemi arasında değildir? Bakalım Hamitoğulları diyor. Baktığımız zaman günümüz Antalya çevresinde Hamitoğulları ikinci beylikler döneminde bulunuyor. Mengücekler, Mengücekleri hatırlarsanız Alparslan Bey'in Anadolu'ya gönderdiği beylikler tarafından, yani birinci beylikler dönemine aittir. İkinci beylikler dönemine değildir. Bunu da hatırlatma amacıyla Mengücekler de Sivas, Elazığ çevresinde kurulmuş bir beyliktir. Bursluluk sınavı için önemli bir detay da olabilir, not edebilirsiniz. Germiyanoğulları ise gördüğümüz üzere ikinci beylikler döneminde yer alır. Osmanoğulları zaten bahsi geçen Osmanlı Devleti'nin ilk beyliği, yani ilk kuruluş döneminde bulunan siyasi ülkemiz. Yani cevap Mengücekler, çünkü bu birinci beylikler döneminde kurulan bir beyliktir. Diğerleri ise ikinci beylikler dönemi. Haritaya bakılarak hangisine ulaşılabilir? Anadolu'da ilk beylikler döneminin yaşandığını. Anadolu'da ilk beylikler dönemi yaşansaydı, yani yaşanmış olsaydı ilk başta şunu soracağız. Eratna Devleti, Karamanoğulları ve en mantıklısı Osmanoğulları bir ilk beylikler döneminde yoktu. O yüzden buna ulaşılamaz. En güçlü Türk beyliğinin Eretna Beyliği olduğuna. Bu çok saçma bir yargı. Eretna Devleti'nin sınırları geniş olabilir fakat ekonomik, askeri ve aslında dini yönden en büyük devlet burada mantıken Osmanoğulları. Fakat Osmanlı Devleti, Eretna Devleti sonuçta Osmanlı Devleti'nin fethettiği bir beylik. Yani Osmanoğulları bu küçücük beylikken koskoca bir devlete yükselmiş bir beylik. Onun için biz Eretna Beyliği olduğunun en güçlü Türk beyliği olduğunu söyleyemeyiz. Buna da ulaşılamaz. Anadolu'da siyasi birliğin olmadığına buna ulaşılabilir. Çünkü baktığımız zaman işte burada da yazıyor. İşte burada da yazıyor. Öğrenci, öğretmenine siyasi birlik ne demek hocam diyor. Bu öğretmen de bir ülkede birden fazla siyasi gücün olması. Buraya baktığımız zaman Anadolu'da birçok beylik olduğuna göre siyasi birlik olmaz. Yani otorite bozulmuş demektir. C'ye ulaşamayız. D. Anadolu'da kurulan beyliklerin, yani C'ye ulaşabiliriz. D. Anadolu'da kurulan beyliklerin birbiriyle sürekli mücadele ettiğini. Burası askeri bir harita değil. Burada sadece coğrafik durumlar gösterilmiş. Yani D'ye de ulaşılamayız. Cevap C olmalı. Çünkü Anadolu'da siyasi birlik yoktur. Çünkü beylikler dönemi burada başlamıştır. Evet arkadaşlar, bugün videomun sonuna geldik. Bir sonraki video matematikten tam sayılarla işlemler konusuyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.